Efendim. Bonjour. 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 Ne?
Ay dur ben
Ay. E, hanımefendi gider misiniz lütfen? Ay Çilek pardon yahu, sen misin? E, tamam efendim.
Ay kanka ne yapıyorsun? Unutmuşum.
Ya Çilek bir sus. Efendim Çilek.
Cemre bir şey diyeceğim. Annemi ben arayacağım, tamam mı? Annemi arayacağım.
Tamam. Kızım git üst katta konuş, ben müşteriyle ilgileniyorum. Ee, alayım efendim. Buyurun. Ne isterdiniz?
Ama Cemre annem benimle konuşmuş.
Ya çekil ya. O deli, bu çocuk deli deli. Oğlum, hanımefendi, küçük hanım efendi ne istiyorsunuz söyler misiniz? Çikolatayı dondurma istiyorum. Tamam efendim.
Aa, çikolata var mı? Dondurma mı dedim?
Bunu beş dolar.
Aa gitti. Par parasını.
Parasını verdim. Çok güzel vallahi. Çok güzel bir satış alış.
Ay paramdan yüz lira var tam.
Birazcık da ben içeyim şundan, merak ettim ya.
Ben bundan içeceğim. Çok güzel. Ben şurada
Ah, bunun da tadı ne güzelmiş ya. Tövbe yar. Allah'ım ne güzelmiş bunun tadı. Oh. Hiç müşteri gelmiyor ya Çilek, ne yapalım? Üst kata çıksak müşteri dolar eve. Hop, düş, düş, düş diye biri geliyor herhalde ki. Şu hayattaki şekle bak.
Ben kanka özür dilerim.
Ay! Ya Çilek ne yapıyorsun? Gerizekalı mısın ya?
<laughs> Özür dilerim, yanlışlıkla oldu işte.
Allah'ım. Neyse olsun. Ay, hiç kimse gelmiyor, bari dışarı çıkalım. Dış... Çilek! Sen burada bekle, ben dışarı havaya almaya çıkıyorum. Sen burada bekle, ararsın beni birisi gelirse. Ah, dünya varmış.
Telefon bende.
Uyanam burası mı? Uyanam burası mı buran? Anam anam neler açıyorlarmış. Kızım Çilek ben geldim annem.
Anne. Ay merhaba anne.
Ah, merhaba kızım.
Anne.
Oh çok özledim. Efendim kızım.
Şey, ama bir şey diyeceğim ben. Sen bizi ziyaret etmeye mi geldin?
Yok kızım, bir aylığına buraya kalmaya geldim. Allah Allah, ziyarete geldim, gidiyorum kızım işte şimdi. Dırıp dıp dırıp dıp dıp.
Efendim bey ne oldu gı? Çocuğumu bir göremedim. Ya gel hanım. Çocuk ağlıyor evde. Ne çocuğu lan gerizekalı.
Ellerini yıka şurada annesi.
Tamam. Tamam kızım sağ ol, gideyim ben.
Ama anne dur sen de gel. Sen de kal burada acık.
Yok kızım gidiyorum ben. Şimdi arkadaşın var mı?
Evet var var.
Tamam kızım gel şimdi, bilmiyordur o beni. Hadi bay bay.
Bay bay anne. Anne bir kere seni öpeyim gel gel.
Allah. He öp kızım öp. Hmm. Tamam kızım hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kanka neredesin?
Ya kanka geldim hemen evin önündeyim ya.
Neredesin?
Geldim kanka hadi kapat.
Kanka annem beni ziyarete geldi.
Yok canım ya yalan konuşma, gidiyorum ben içeri. Hiç ben yokken müşteri falan geldi mi?
Ya geldi.
Kim?
Şey ismi şeydi. Annem geldi.
Ya Çilek yalan söyleme bak.
Aa bak anne, annem geldi yemin ederim.
Fotoğraf çektin mi?
Bak fotoğrafları burada. Bak.
Ana. Zaram gelmiş gene ejderhası. <laughs>
Ay ben kankamla konuşacağım.
Ya canım sikseyim kanka ki.
Hani eski kanka, hani benim eski kocam vardı ya, onunla birazcık tartışmıştık da onu konuşacağım.
Ya gerizekalıyla konuşma. <laughs> Aa, milkshake.
O ne hangi renk?
Kahverengi
Nerede buldun be?
milkshake.
Aa buradan bulmuş.
Aha kamera. Buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun. Açız, buyurun.
Durun, nereye gidiyorsunuz?
Buyurun, çok güzel dondurmalar var. Güzel dondurmalar var. Buyurun.
Dur kankacığım geliyorum ben.
Buyurun. Buyurun. Çok güzel dondurmalar var.
Ay ben bir tane araba.
Buyurun. Ay. Ya buraya bir heykel falan dizsek olmaz mı ya? Anne on ikiye gelebilirsiniz. Buyurun. Açız. Çok güzel. Buyurun. Muhteşem dondurmalarım var.
Kanka geldi mi yoksa birisi?
Hiç kimse.
Birazcık.
Buyurun. Sen küçülsen Çilek ya.
Hı.
Buz pokus.
Yok.
Abrakadabra küçül lan. Tamam. Yeter. <laughs>
İkimiz aynı boyda olduk bak.
Hı hı. Öğrenciyiz lan. La öğrenciyiz lan. Bir dondurma alın kardeş ya.
Lan gerizekalı çocuk benim üstümde.
Ceylin!
Efendim kanka. Şaka.
Aa!
Şaka, şaka yaptım kanka.
Allah belanı versin gerizekalı ya.
Ben uyuyacağım şurada. Uyuyayım şurada.
Kanka bir şey diyeceğim.
Neredesin be kankacığım?
Yukarıdayım.
Yukarıdasın ama yukarı. Sen nerede?
Açtım ışığı. Ya gerizekalı buradayım. Kanka şarkı açıp dans verelim mi?
Ha, dur.
Bekle ben şuradan bir şarkı açayım. Kanka dans.
Kafam attı bak yine, akıl mı kalır bu yerde? İnternetteyim, chatteyim, yazışıyorum bak biriyle. Onu hiç görmemiştim. Bir de webcam'ini açtı, bana bir hareket yaptı. Şok! Kendini oynatıyor. Amanın konuşuyor.
Evet arkadaşlar.
Psikopat vücudu tam doksan altmış doksan. Amanın son sıcacık o belini sarsan.
Diyelim.
w w w nokta bomba bomba nokta com w w w nokta bomba bomba.
Woohoo.
Bir güzel yemekler burada. O dudaklar, bal yanaklar. Gir de bir bak daha neleri var.
Woohoo.
Kendime arkadaş arıyorum, aradığım bana uyacak, dediğimi yapacak. doksan altmış doksan vücudum
Woohoo.
tadım var. Kendime arkadaş arıyorum, aradığım bana uyacak, dediğimi yapacak. İsterim bu yar benim olsun, yalnız bana bana baksın. Hem oynasın hem yorulsun, yorulup yanıma uzansın. Herkes benim gibi o kızı istiyor. Bu kıza zaten sayfasında arkadaş arıyor.
Gel gel şöyle yapalım.
w w w nokta bomba bomba nokta com doksan altmış doksan vücudum var, doya doya bitmez tadım var.
Bak Çilek gel. Çilek. Çilek.
Kendime arkadaş arıyorum, aradığım bana uyacak, dediğimi yapacak.
Çilek boş ver kamerayı. Kamera var zaten burada.
Bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum, aradığım doksan altmış doksan altmış bu kızı kim daraltmış?
Kızım daraltmışlar.
Şak şak cep telefonlar herkes onu kayıt yapmış.
Cep telefonla her tak tak.
Tak tak bel kemerine sürükleyip beni takmış.
Tak.
Bak bak internetten bana
Kanka.
Neden bana bana ne demek?
bana sorular yazmış. Bu kız bana yaşımı sordu, yirmi bir
De.
Cemre ben çok yoruldum. Oturalım mı acil?
Ay bence de oturalım canım, ben de çok yoruldum.
Hadi gel şöyle bir uzanalım.
Bakayım.
Ben kendim.
Ay kaç izlenme almış? sekiz yüz bin, sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz.
Alo. Ne yapıyor?
Ay şarjım yok kanka, şarjın var mı?
Ne yapıyorsun anne?
Ay iyiyim kızım, sen ne yapıyorsun?
Gelsene kafemize. Üç dakikadayız. Hadi ben kapattım. Ay ben anne.
Kızım gelemem ben.
Ay Cemre.
Efendim?
Bir şey diyeyim mi?
Efendim?
Hiçbir şey. Artık
Kanka yarın oruç, oruçlar başlıyor. Senin haberin var mı?
biliyorum. Ama şey, ben artık annemin evine gitmek istiyorum.
Kim? Ama annem, annemizin evi yok ki. Annenin evi yok ki. O babam, baba, büyük babaannenin evinde kalıyor.
Ha, açtım ışıkları. Hadi dükkana bak. Hadi dükkan.
Kanka hadi şarkı açalım mı dükkanı?
dedi, bekarım dedim. Tam bana göresin dedi, nasıl sevindim. Patyuryadan uyandım, kendime geldim. w w w nokta bomba bomba nokta com.
Ay hiç kimse gelmiyor ya.
Çapa atarım, gözlüğümü takar, birden gaza basarım. Hmm, ver anam ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben belalıyım be, vay anam. Gözlerim toz pembe, direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol.
Allah!
Ey anam tekerim fır dönüyor ey anam.
Ya kapı kilitlendi.
Bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir bela geliyor.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin, hiç durma.
Efendim? Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmek bulundayız. Umarım Çilekli Cemre'nin hikayesini e, beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Son dansımızı yapalım mı Ceylin?
Evet.
Ay Çilek. <laughs> Bekleyin arkadaşlar.
Bas gaza, yollar senin, hiç durma.
Ceylin hızlı gel.
Hadi uçur beni burada.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Beğenmişsinizdir. Bu ice cream dükkan videom.
Bir fıstık görsem frene basarım, çaktırmadan güzel mi bakarım. Üf güzelmişsin be cicim, hadi gel beraber iki tur atalım.
Tur atalım.
Gel beraber yollara dalalım, kıvrak deli dolu bir C D takalım. Bokslar kaliteli baslar bum.
Uçuyoruz arkadaşlar biz.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza.
Niye bırakırsın delilerle veriliyor.
Kim tutar seni bas gaza.
Gelin. Ay Çilek.
Yollar senin, hiç durma.
Ah!